Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yapmış olduğum salon takımının ölçülerini kaça kaç olduğunu söyleyeceğim. Bir önceki videolarımda antika yapımını ve köşe örümcek ajurunun yapımını paylaşmıştım. Merak edenler oradan izleyebilirler. Köşe dikimini de oradan izleyebilirsiniz. Şöyle salon takımım dört parçadan oluşuyor. Bir de şu küçük güzel çerçevelerimi göstereyim sizlere. Kaneviçe. Bunları da ben işledim. Evet, ölçülerine geçelim. Çerçevelerimizi alalım kenara. Bu küçük sehpa örtüsü, zigon sehpası. Ölçü kağıdımı alayım. Boyu elli santim, eni kırk santim. Şöyle. Tabii katlandığı için ütüsü de bozuldu. Sıradaki orta sehpa, eni elli santim, boyu da yüz santim, yani bir metre. Bunu da kenara, kenara alayım. Evet, konsol örtüsü. Eni kırk santim, boyu da bir elli beş santim. Yani bir buçuk metre. Ve masa örtümüz runner. Bunun da ölçüleri eni altmış santim, Boyu da bir elli beş santim, yani bir buçuk metre. Ve geçelim pike takımımıza. Şu gördüğünüz parça yastık olacak. İki şerit işlenmiş bir kısmına. Süs yastığı bunlar ama. İki tane. İki süs yastığı. Dikim için pikocuya gidecek. Şuradan da şu bir parça. Bu da nevresim ağzına dikilecek. Bu da pikenin kapağı ya da pike ağzı. İsterseniz pikenin kenarlarına da yapılıyor. Yaptırabiliyorsunuz. Tercihe kalmış. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.